Değerli takipçilerim, 5 Kasım 2025 Çarşamba günü saat 16.19'da Boğa burcunun 13 derecesinde enerjisi zirvede göksel bir hadiseye tanıklık edeceğiz. Süper dolunay. Ayın dünyaya en yakın konumda gerçekleşmesi duygusal yoğunluğun ve sonuçlarının gücünü katlayarak arttırır. Bu sadece dolunay değil, aynı zamanda hasat zamanı ve yüzleşme anıdır. Rızık, güven ve teslimiyet. Bunlar gündemde. Bu dolunay Boğa'nın sabit ama güven arayan enerjisinde gerçekleşiyor. Güneş Akrep'te, Ay Boğa'da. Yani bir yanda derin duygular ve kontrol isteği, diğer yanda huzur, istikrar ve sahip olma arzusu. Ama gökyüzü diyor ki, sahip oldukların değil, onları nasıl yaşadığın seni özgür kılar. Burada özgürleşmek için Uranüs'ün etkisiyle düzenin bozulduğu yeni bir bilgelik doğuyor. Kimi ilişkiler, kimi iş bağlantıları ya da eski konfor alanları artık görevini tamamlıyor. Satürn ve Neptün'ün balıktaki desteğiyle bu dolunay sadece bir son değil, tevekkülün pratiğe dönüşmesi zamanı. Tasavvufi dilde söylersek, Boğa dolunayı rızık sahibine güvenmeyi öğrenmektir. Kalpten teslimiyetin dış dünyada bereket olarak dönmesidir. Yani bu dönem kayıp sandığın her şey aslında bir arınmadır. Şimdi hep birlikte burçlarımıza etkisine bakalım. Sevgili Koç, dolunay senin para, değer, özgüven alanını parlatıyor. Kendine verdiğin değer artık dış onayla değil, iç güvenle ölç. Maddi konularda bir farkındalık, bir kazanç ya da yön değişikliği olabilir. Gerçek bereket hak ettiğini sessizce almakta gizlidir. Bol şans, parayla dolacaksın. Sevgili Boğa, bu dolunay senin, yeniden doğuyorsun. Artık kim olduğunu, neye direndiğini ve nereye gitmek istediğini fark edeceksin. Eski benlik kabuklarını bırak. 7 senedir bunun için Uranüs seninle uğraşıyor zaten. Kendini bıraktığında Yaradan seni taşır. Sevgili ikizler, çok konuşuluyorsun.
Ruhum biraz dinlenmek istiyor. Rüyalar, semboller, sezgiler çok güçlü çalışıyor. Bir dönemi kapatıyor, iç dünyanı arındırıyorsun. Sessizlik bilgelikle doludur. Dinlersen yolunu gösterir. Sevgili yengeç, bu dolunay sana iyi geliyor. Ortaya çıkanlar içine sinecek. Arkadaş çevresi, sosyal ilişkiler veya hayal ettiğin hedeflerle ilgili bir uyanış. Artık kim gerçekten yanımda sorusuna net bir cevap geliyor. Gerçek dostluk beklentisizliktir. Sevgili Aslan, önümüzdeki günlerde seni çok konuşacağız. Kariyer alanında bir zirve ya da yön değişikliği gündeme gelebilir. Toplum önünde nasıl görünmek istediğini yeniden tanımlıyorsun. Meydana çıkanlar çok içine sinmese de gösterişin değil, öz ışığın parlasın. Sevgili Başak, bu dolunay da sana iyi geleceklerden birisi. İnanç, eğitim veya yurt dışı temalarında bir farkındalık geliyor. Hayatını, anlamını yeniden sorguluyorsun. Zihnini sustur. Kalp zaten biliyor. Sevgili Terazi, maddi paylaşımlar, miras, borç veya derin duygusal bağlar alanında bir çözülme, bir bağ bırakma. Aslında özgürleşme. Gerçek paylaşım karşılık beklemeden veriştir. Sevgili Akrep, aslında çok bereketli bir dönemdesin. İlişkilerde yüzleşme zamanı. Partner, iş ortağı ya da yakın bağlarından denge test ediliyor. Kontrolü bırak. Sevgi kendi yolunu bulur. Sevgili yaylar, hareketli bir aya giriyorsunuz. Bu dolunay seni gündelik rutin, iş ortamı veya sağlık konularında netlik getiriyor. Bedenin artık neye ihtiyacı varsa onu dinle. Kendine iyi bakmak, ruhuna hizmet etmektir. Sevgili Oğlak, sen de bu dolunayda ortaya çıkanlardan karlı olacaklardansın. Aşk, yaratıcılık ve kalp alanında bir aydınlanma. Sevgi anlayışın değişiyor. Sevgi sahip olmak değil, varlığıyla ışımaktır diyor sana bu dolunay. Sevgili kovalar, önümüzdeki sene sizi de çok konuşacağız. Ev, aile, geçmiş ve köklerle ilgili bir yüzleşme. Atalardan gelen bir kalp çözülüyor.
Geçmişi onurlandır ama onunla yaşama. Sevgili balık, bu dolunay sana da muhtemelen güzel güzel bereketler getirecek. İletişim, niyet ve söz alanında güçlü farkındalıklar. Konuşmadan önce dua et. Çünkü bu dolunayda sözlerin yaratıcı olacak. Her söz bir tohumdur. Kalpten çıkan yeşerir. Burada bu dolunayda niyet et. Bana ait olmayanı bırakıyor, hak ettiğim bereketi kabul ediyorum. Bir parça toprağı eline al ve kalbine tut. Ay ışığına bakarken şunu söyle. Rızkın sahibi sensin ya Rab. Ben sadece emanetçiyim. Ve unutma, boğa dolunayı sana sabrı değil, sabrın içindeki huzuru öğretir. Ne kadar bırakabilirsen o kadar köklenirsin. Hepimize şans, sağlık, bereket getirmesi dileğiyle. Beğenip takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.